Arkadaşlar ben Eren. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Bu arada size bir şey göstereceğim. Bu arada hemen Şevkat Yerimdir'i izlemeye başladım duvar kağıtlarına göre. Bakın kilitli ekranıma Şevkat Yerimdir'in arabası, ana ekranıma onun fotoğrafı. Çok güzel olmamış bu arkadaşlar ya. Şunu dur azıcık şöyle bir düzelteyim. Şu tek Şevkat'in arabası görünsün. Böyle ayarlı buraya. Bora'nınki görünmesin. Evet, bugün sizlerle ne oynasak? Sizlerle Roblox oynayak. Ben Roblox oynamayı çok seviyorum ya. Nedense. Evet ya, çok canım sıkkın arkadaşlar. Sebebini söyleyemeyeceğim. Yunus Emre Baştuğ'un kanalına girersiniz. Dün akşamki olay ne oldu Eren'le dersiniz. Söylersiniz. Korku oyunu oynayalım. Korku. Cellat ve Cemcel sevgili oluyor. Bir izleyelim. Hatta Cellat onu ayrılıyor. Şey aldattı. Cellat, sana sesleniyorum. Niye Cemcel'i aldattın lan? Başla. Taşınma oyunu. Hı hı. Disco yeri. Disco, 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 dis. Eğer bunların hiçbiri olmazsa kaynana kulağını iyi aç, beni iyi dinle. Tıkkı isterim. Bilezik isterim. Düğün isterim. Balayı isterim. Bunlar eğer hiçbiri olmazsa söyle oğluna. Unutun beni.
Kaynanalar kulağınızı iyi açın, beni iyi dinleyin. Takı isterim. Bilezik isterim. Zühün isterim. Balaya isterim. Bunların hiçbiri olmazsa söyle ona. Unutun beni. Beni. Hmm. Ben mal ya. Zeynep Guru Guru Guru. Arkadaşlar bana istek atmak isteyenler bana atabilir. Adım orada yazıyor. Eren dmr beş miydi? Teş miydi? Zaten bebek moko ben kelebe. Ay. Arkadaşlar. Dur, dur bir saniye. Bu kadının neresine geldi lan? Sapık. Çık oradan. Arkadaşlar çok şaşırdım. Arkadaşlar dur. Oyun çıktı. Bir attı. Moduyla harbiden şaşırdım arkadaş. Bu cellatla Cemce'nin sevgili olduğu yıl mı şey oldu ya? Abi cellatla Cemce'nin sevgili olduğu yıl kaç yıl sürüyor be aga? Çık parkur yapacağız ha. Parkuru bitirirsek gerçek şey göreceğiz herhalde. Allah Allah. Evet arkadaşlar yanıma biri geldi. Adı Çağan. Konuş bakayım. Hadi konuş.
Konuşmuyor işte.
Bu ne lan? Aa, yüzüyorum. Ama korku şeyi oynuyor. Sıkıldım bundan.
Çıkacaksın değil mi?
Çıkarım çıkarım biraz.
Ha?
Çıkarım birazdan. Evet. Hadi seç bir tane korku. Korku. İnanılmaz korkunç şeylerle izleyeceğim. Abi benim demin oynadığım oyun buydu. Cel Cellat ve Cemil'in sevgili, sevgili oyununu oynuyor. Türk korku.
Şey.
Asansör korkusu oynuyor.
Ne o? Karşıma ne çıkacak acaba?
Al bakalım.
Nasıl?
Osuruyor.
Aga! Asi! Anam! Lan şunlara bak! Çan! Kilitli kaldım. Çan! Çan kilitli kaldım. Çan!
He?
Kilitli kaldım burada. Gidemiyorum geri. He, ölmüşmüş. Safım ben.
Git asansöre bin asansöre.
Bineceğim şimdi. beş T L. Neyse ben gidiyorum, asansöre bineceğim. Has. Ah. Ah. O neydi? Asansör binerse bu saf beni öldürüyor. Öldüm. Dur arkadaşlar.
Götünden yapıyorum.
Dur sus sus. Şimdi arkadaşlar. Onu bir başka başka oynattırıyor. Ya bu çok anlamsız.
Aha! İstek istedi Türk oyunu. Türk oyunu. Bir kişi varmış.
dokuz dokuz. Bir kişi mi var?
Abi bu ne? Türk. Abi siz nasıl şey yapmış?
Ya Türk olanlar girsin lan bu oyuna. Allah Allah. Ne bağırıyorum lan ben de. Disco yapıyor şu an bakın arkadaşlar. Dur, gösteremiyorum ki. Gösterirdim de üşeniyorum.
Kuşunuz mu var? Bir getirsene kuşunu.
Hı. Kuşum var.
Bu nasıl bir korku oyunu lan?
Şimdi giriyoruz evlere. Evlerde, evlerde
Abisi resmen Türk evlerine benzetmişler evi.
Heh.
Hemen.
Evlerde onu arayacağız. Ah, dur be, bir yer buldum. Boşmuş. Ya ben sandım gizli geçit falan.
Çık oradan.
Lan çıkamıyorum.
Çıkma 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 çıkma.
Kapı. Çıkamıyorum ki zaten. Lan çıkamıyorum ben, çıktım. Bak.
Şeye git şeye, dümdüz git.
Ee, şu kapıya da bakalım. Bak gerçek Türkler der ki ana sen ana a tek ben varmışım lan oyunda.
Bu kim ki?
Ben.
Diğeri.
Ha işte tek beni veren D M R beş.
Çıksana bir şöyle dışarı.
Ha çıkalım doğru. Niye? Dışarıda mı çekin? Dur. Bakın. Ateş yanıyor. İyi severim. Ha merdiven altı. Boş. Çık dışarı. Açın kapıyı, ben geldim. Aha arkadaşlar.
Kedi et yiyor.
Evet arkadaşlar.
Ulan herkes bir şey söylüyor.
Buraya pompa basınca ne oluyor?
Bak. Eren.
Hmm, efendim.
Evet. İdam ediyoruz. Hocayı idam ediyoruz. Şş, İdda, idam ediyoruz. Evet, hocayı Eren'e ne yaptı?
Ef, arkadaşlar ya.
Eren'i öldürdüm.
Ha diktir. Ama burada insan da yok ya.
Kedi et yiyor, canım istedi.
Buradan da çıkalım. Burada sevmedim bu oyunu ben.
Çıkacaksın hadi.
Sıfır kişi var bu oyunda.
Korku oyunu geçme. Sorun yok.
Korku.
İmkan yok mu? Bir girsene, imkan vardır belki lan Türkçe.
Aynen adı üstünde.
İmkan. Ben olsam imkanını yaparım.
Ne oğlum bu Türksün. Aha.
Ana sireni nerede lan?
Aman karam.
Nerede lan? Adam.
Siren neredesin lan? Gel o senin siren kafanı yarayım. Lan siren. Neredesin lan, gel de o siren kafanı yarayım o senin. Arkadaşlar bir şeyim de yok yani, ne yapacağımı bilmiyorum. Sona geldik. Ne oldu burada? Söyle adını. Unuttum. Lan ne biçim oyun yaptınız lan siz?
Lan bu kedi hasta lan.
Allah Allah.
Bu kedi hasta.
Evet.
He?
Evet.
Nereden biliyorsun?
Ben bilirim. Ha. Elevator.
O ne lan?
Of, efsane korku. Adamın Rom. Adimin Rom.
Admiral mu?
Adimin Rom.
Adamın ağası asabını bozmuyor ya.
Aa, korku üç D mi oyunu izleseydi? Ha, ben girdim, biri daha girdi. Ne biçim mantıklı. Ha, ne biçim kafa arkadaş bu. Ben şunu karakterini alayım.
Bak şimdi ağzıma koyacağım. Onu.
Ha. Açın kapıyı.
Kuşlarınız nerede lan?
Koşuyorum orada.
Neden? Kuşlarınız nerede?
Asansör.
Vereyim mi?
Nereye?
Ağzına.
Vallahi bilmiyorum. Annem, annem kızabilir. Annem kızabilir.
Onu biliyor musun?
Burada dur, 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 arkadaşlar bir saniye.
Kaç tane var?
İki.
İki. Erkek mi kız mı?
Varmış. Bir kız bir erkek.
Ha.
Çiftler.
Yavrusu var mı?
Yok yavruları daha, daha yavru bunlar zaten.
Bir göster bakayım. Bunlar öpüşüyor.
He, öpüşüyorlar.
<laughs> Koy koy şuraya. İzlemiş oluruz onu.
Dudaklarına öpüşüyor bunlar. Burada düşür ya, düşer burada. Şuraya, ama yok, buraya koysam kedi medi gelir, sesini duyar. O yüzden buraya koyayım. Bir kere zaten bir tane kedi böyle cama girdi, yemeye çalıştı kuşları. Kap.
Olur. Bu zaten yemez. Bu et ye.
Neyse arkadaşlar, of dalmışız lan, YouTube videosundayım. Neyse üç D oynuyorum.
Hadi hadi Eren.
Korku.
Hadi Eren çık hadi.
Tamam ben şimdi çıkarıyorum. Bak, korku üç D. Bak Şevkat yerim der. Bak dur, duvar kağıdı. Ana ekranıma bak. Ana, ana ekranımda da Şevkat Yerimder'in arabası var. Şimdi YouTube'a gir. Arkadaşlar bakın bunu yapabilirsiniz. YouTube'a girin.
Şey yengem aç.
Ne?
<laughs> Yengem aç. Sen, sen yengem dediğin de bir bak. Çıktı lan hepsi.
Evet, sus. Şimdi de ee,
Yengem aç, yengem o. Yengem aç, yengem, yengem aç. Ay YouTube gibi.
arkadaşlar şu
Yengem aç. Eren.
korku üç D.
Haydi. Eren korku videosu izlesen, korku videosu ondan daha çok şey biliyorsun.
O korku üç D yani kendini oynuyorsun. Kendini böyle kımıldatıyorsun.
Biliyorum biliyorum. üç yüz altmış değil mi? Evet, gel, gel Eren. Nasıl olsa ben de bakarım.
Heh, şunu yap.
Hadi Eren.
Korku evi bir.
Bak canımı sıkma. Yemin ederim var ya. Adamın da asabını bozma.
Gidemiyorum.
Eren tamam.
Çünkü kendim oynayabilirim. Ay siktir. Arkadaş. Korkuda altımı ne? Bir.
Vay babanın. Burada
Sandalye kendi oynayacak.
ay sandalyede şey olacak, birisi olacak. Diyeceğim ki ben seni o kafanı diyeceğim bak şimdi. O kafasını. Gel lan buraya.
Arkadaşlar.
O ne? Bizi tırstı. Arkadaşlar başka oynayayım ya.
Ya gel çık hadi.
Ama şunu, o bunu.
Aa, vay be lan o.
Kend, kendimizle yaşayacağız ha bunu.
Hadi döndür boş ver.
Bu ilginçmiş. Boşluk. Daha önce hiç yaşamadığınız bir tecrübe. Hmm, neymiş öğrenelim bakalım.
Ne niye oğlum? Haydi
Selam. Boşluk için bir bilet alabilir miyim lütfen? Teşekkürler.
Baksana tipsiz arkadaşlar. Bir bakayım.
Oraya nasıl gidebilirim? Hemen köşede. Kaçırmanıza imkan yok.
Tipine bakma.
Sağ olun.
Islık çalma çalma bir haram haram.
Bu da ne? Şeye benziyor. Umut kırıcı bir şeye. Neyse bakalım. Lütfen elinizi uzatın. Teşekkürler. Lütfen bir numaralı araca ilerleyin.
Kendimde yaşıyorum abi.
Vay canına, bu çok fütüristik. Tamam, bekliyorum. Boşluğa hoş geldiniz. Kalkışa hazırız. Yolculuğunuzun tadını çıkarın. beş, dört, üç, iki, bir, fırlat.
Ne bak.
Ya çok yavaş lan. Sen kendinde yaşıyormuş gibi hissediyorsun ha. Değil mi?
Lan nereye çıkıyoruz?
Ya sen kendimizde yaşıyoruz ha. Ama
Nereye gökyüzüne nereye çıkıyoruz? Uzaya mı çıkıyoruz lan?
Allah.
Lan öyle mi lan? Bir dur.
Market tokat attı. Marketin. Düşüyor.
Hayır. Lan.
Yay çıkamıyor. Arkadaşlar ben buna hiç bakmam. Allah. Arkadaşlar kendimizde yaşıyormuş gibi olmadık mı? Anam, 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 dertli anam. Arkadaşlar Allah. Düşüyor. Gel, gel. İlerle, ilerle. İlerle. Arkadaşlar bunu var durduramayız. Allah. Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Aa, buradan dönsene.
Ben dönmem, bu kendi gidiyor. Ama sanki bir insanın vücudunu geziyoruz, geziyoruz ha. Ha, bu insanın gözü mesela. Ama bu insan nefes borusu oluyor. Denizin. Deniz deniz var bu. Çok saçma değil mi arkadaşlar? Evet, diyor. Allah. Biraz.
Lan uzaya mı çıkıyor?
Diyor lan bu ya. Hayda düşmüyor mu lan bu?
Boşluğu tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Umarım yolculuğunuzdan memnun kalmışsınızdır.
Kalmadı.
Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın.
Dur. Aha korku evi. Korku.
Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.
Siren, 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 hayır, siren, hayır, ambulans. Yukarı bak, yukarı. Şşş. Ha, siren hayır var ya, doğal şey, ha. Sen iç, şey yap.
Evet.
Sen var ya.
Ben daha bebeğim. Merhaba ben. Ben çocuğum da. Titriyorum abi. Abi çok korkuyorum. Beni annem ve babam burada bıraktı. Bir de salıncak koydu gitti ya. Allah. Aha büyüyorum. Oley büyüyorum. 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 Büyüyorum.
Önüne bak.
Elim nerede benim? Elim nerede? Ha, bu. Ben artık kocaman oldum. Arkana bakın dur. Şu an takip ediliyoruz gibimize gelmiyor mu?
Eren biraz daha. Ha.
Sessiz olacağım.
Ay başladığım yere geri geldik. Ne? Lütfen. Tren kapı öttü. Tren kapı öttü. Koş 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 koş. Bir parktayız biz herhalde. Orada bak ayağı. Ah. Direnci.
Geliyorum.
Ah. Tamam, on iki dakika sen bakarsın.
Tamam arkadaşlar,
Ah. Tamam dur bakayım sen elin. Arkadaşlar kardeşim geldi. Tamam. Kapı.
Abi hırsızı var.
Ha. Kursu kaldı. Şu an al iki dakika sen ilgilen. Şu an al iki dakika sen ilgilen. Ha.
Kanka elimizde silah var. Sıkmam gerekiyor.
Evet arkadaşlar.
Sıkmam gerekiyor gerekiyor.
Abi kesinlikle ben gidiyorum.
Aha eve geldik.
Eve geldik. Ben gelemiyorum ki. Böyle beni yapmaya çalışıyor olmaz ya. Sen oraya yine otur. Ama ben de dursun. Burada kal.
Eve girdik. Eve girdik.
Sen gökyüzüne bakıyorsun yarım saat. Işıkları yaktık. Şimdi şu ekran şeyini full yapın. E, geliyor mu şimdi? Öyle bacağını gördüm.
Ha. Kaçtı arkadaşlar. Sesli aman geliyor. Sesli orada kaç. O arkamızdan geliyor bu. Çık lan. Çık öldür onu. Anasının nikahı belli. Aynen ha. Öyle sonra öyle sonra benim.
Tamam.
Hayır hayır.
İçeri
Başka bir şey olması lazım.
Tamam, sana ödemeden söyleyeceğim.
Evet.
Yavaş, yavaş.
Tren, tren bizi yani daha hızlı olması gerekiyor. Çünkü kocaman ayakları var. Bizim kadar küçük. Aha ev var.
Uç.
Bizim ev, evi görüyor. Bunun önünden mi giremez. Korkanın kahve içiyor adam. Doğru, o büyük. Buraya sığmaz. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Yapıştırın beğeniyi ve görüşürüz. Ben Koca Ayı size bay bay diyor. Ne kanalımıza abone olup like mı atacaklar? Tamam hadi söyleyelim. Hadi bay bay.
Getir Büyük sunar. Transfer teklifi.
Arkasına yapacağız. Hadi bay bay.
Bak Getir Büyük, senin yüzünden mahallenin gençleri poşetleri yüklenip
Başlayalım getirmeye.